Nasıl? Hem ben seni keseceğim hem videonu mu çekeceğim?
Bugün ne yapıyoruz? <laughs> Kese.
Koy şunu. Şuraya koy, düşsün buraya.
Fark etmez. Kanka ne yapıyorsun? Böyle mi?
Hadi öyle yap.
Ben biraz önce kestim seni ve bir daha seni keseceğim.
Ne oldu?
Tamam.
Ne oldu?
Tamam, bir şey yok ama.
Ne zannettin lan?
<laughs> Bir şey yok ama.
Ne zannettin? Yarak mı zannettin?
Bak bak Recep, bak kendime.
Evet.
Beni öldürecek şerefsiz. İntikamını alacak şimdi birazdan. Sabun bir gelsin. Sabun başlayacak şimdi. <laughs> İntikamını alacak. İntikamı nerede alacaksın?
Fark etmez, hepsini al.
Ölüyoruz, ölüyoruz.
Geçti sabuna. Sabuna.